Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle çok güzel bir soğuk içecek hazırlayacağız. Siz de isterseniz evinizde rahat bir şekilde bunu tüketebilirsiniz. Sadece buzları almayı unutmuşum. Hemen onları da alayım. Direkt videoya başlayalım. Ee, kullanacağım malzeme şöyle bir karpuz dilimi. Bu küçük bir şekilde de olabilir. Bunu törpüleyeceğiz. Ee, soda kullanacağız. Maden, e, pardon, maden suyu ve limon kullanacağız. İsterseniz hafif tatlandırıcı olarak da toz şeker veya bal, pekmez tarzı şeyler de ekleyebilirsiniz. Kendinize kalmış bir şey. E, karpuzlu çok güzel meyveli sodaları seven arkadaşım varsa evde kendiniz de rahat bir şekilde sade sodalarla meyveli sodalar hazırlayabilirsiniz. Veya farklı ben soda tatları seviyorum diyorsanız da bu tarif tam da size göre. Hemen şöyle önce şunları kenara alayım. Başlayalım. Karpuzum soğuk dolapta olduğu şekilde arkadaşlar bunu güzel bir şekilde törpülüyoruz. Ben törpülerken biraz küçük olan törpüyü kullanacağım. Bunları bardağımın alt tabanına hazırlayacağım. Soğuk olması gerekli. Biraz soğuk içecekler havalar sıcak olduğundan dolayı. Karpuzumuzu da daha böyle güzel bir şekilde hani soğuk bir halde tüketebiliyoruz. Şöyle yapayım. Törpülenmiş hali, özü çıkmış hali budur arkadaşlar. Biraz törpüleyeyim, hemen devam edelim. Bunda biraz zor oluyor. Şunu da devam edeyim. Soğuk olduğu için rahat bir şekilde törpüleyebilirsiniz arkadaşlar. Dolapta uzun süre karpuz kaldı ama herhangi bir sorun ben yaşamadım. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Hani törpülenmesi rahat oluyor. Şöyle diğer kısmını da çevireyim. Ben bu kısmı çok seviyorum. <laughs> Çok güzel oluyor. Soğuk soğuk. Rahat bir şekilde de törpüleniyor. Makinelere atmıyoruz. Kendi elimizde kendimiz törpülüyoruz arkadaşlar bunu. Ben bol karpuzlu seviyorum. O yüzden biraz fazla törpüleyeceğim. Kendi isteğinize göre değişir. Öyle. Önceden çekirdeklerini temizliyoruz arkadaşlar karpuzlarımızın. Şöyle içinde kalanları da hemen çıkartayım. Devam edelim. Elim üşüdü. Hemen bardaklarımı alıyorum. Şu bir tane küçüğünü alayım. Devam edelim. Güzel bir şekilde bardaklarımın en alt tabanına şöyle yakından da göstereyim. Törpülediğim karpuzlarımı ekleyeceğim. Eşit bir şekilde iki bardağıma da ekliyorum.
Şu kısmı alayım. En alt taban kısmımıza limonumuzu güzelce sıkıyoruz. Limon da karpuzla birleşince çok güzel bir aroma vermiş oluyor. Aynı şekilde diğer kısmı da hemen limonumu ekledim. Kaç damla isterseniz veya bol limonlu seviyorsanız da yarım limon da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey, keyfi bir durum. Hemen soda açıyorum. Daha doğrusu maden suyu. Ben genellikle bu soda ile maden suyu bir türlü karıştırıyorum. Şöyle dilimlediğim daha önceden limonlarımı da şu orta kısmını açıyoruz. Bardağımın etrafına geçireceğim. Tabii bunun için siz bıçak kullanın. <laughs> Ben genellikle her şeyi elimle yapmayı sevdiğim için bu olmadı. Şöyle buradan bir tane bıçak alayım, devam edelim. Mecbur bıçakla yapacağız. Bir tane daha dilimimizi alıyorum. Bu süsleme kendinize kalmış. Karpuzu da dilimleyip süsleme yapabilirsiniz. Ben limon sodalı bol sevdiğim için o yüzden limon kullandım. Hemen şöyle daha önce hazırladığım buz kalıplarımı alıyorum. Şöyle yuvarlak yuvarlak güzel bir buz kalıplarım var. Bunları çok seviyorum. Hemen bunları ekliyorum içerisine. Buzlar kendinize göre istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Sonra maden suyumuzu ekliyoruz. Pratik, rahat bir şekilde yapabileceğiniz çok kolay bir tarif. Karpuz aromalı maden suyunu mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Hem tatlı hem güzel görünümlü bir sunum. İkisini de eşit bir şekilde dökmeye çalışıyorum. Şöyle pipetlerimizi de ekliyoruz. Rahat bir şekilde tüketmeye hazır. Budur. <laughs> Efsane bir şekilde. Ee, özellikle karpuzun kırmızılığı çıktı. Şöyle yakından da göstereyim. Biz bunu çok seviyoruz. Mutlaka deneyin derim. Sade maden suyunu kullanarak çok güzel böyle maden suları hazırlayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.